Neden ve nasıl? Neden su içeriz? Merhaba çocuklar. Bugün size çok eğlenceli bir sorunun cevabını vereceğim.
Hı?
Neden su içeriz? Hadi düşünelim.
Hı hı.
Vücudumuz bir fabrika gibi çalışıyor. İçinde neler neler oluyor. Ama bu fabrikanın çalışması için bir şeye ihtiyacı var. Su. İşte şimdi büyüleyici bir yolculuğa çıkıyoruz. Bir bardak su içtiğinizde su önce hop mideye gidiyor.
Hı?
Sonra buradan kana geçiyor. Ve hop besinler su sayesinde bütün organlarımıza dağılıyor.
Hı.
Vücudunuzun teşekkürler su dediğini duyabiliyor musunuz? Sonra ne mi oluyor? Hmm. Su bir temizlik görevlisi gibi çalışıyor. Vücudunuzdaki tüm çöpleri topluyor, böbreklerinize götürüyor. Haydi bakalım dışarı diyor. Harika değil mi?
Hı hı.
Su bizi serinletir. Koşup oynarken fazla ısınmamızı önler. Ve en güzeli beynimizi çalıştırır. Su içen beyinler daha hızlı düşünür, daha iyi oyunlar oynar ve harika planlar yapar. Adeta bir süper bilgisayar gibi çalışırız. İşte bu yüzden su içmek çok önemli. Hadi şimdi bir bardak su içelim ve vücudumuza teşekkür edelim. Unutmayın, su içmek sizi süper güçlü yapar. Görüşürüz küçük su kaşifleri.
Bye bye.